Simit, peynir ve çay üçlüsünü hepimiz biliriz. Bu üçlü en sevdiğimiz hızlı kahvaltı seçeneklerindendir. Ancak şiir eşliğinde simit yemenin tadını herkes bilmez. Bu tadı emekli bir muhasebeci keşfetti ve müşterilerine sundu. Zafer Yener her sabah kendinden simit alan müşterilerinin yüzünde gördüğü gerginliği biraz olsun tebessüme dönüştürmek için şiirler yazıp simit tezgahında sergilemeye başladı.
Söz gördükleri zaman, güzel bir ses duydukları zaman insanlarda hafiften yüzünde bir tebessüm oluşuyor. Ben, benim bu yazımı görenler, şiirimi görenler yüz, suratlarında bir hafif bir tebessüm oluşunca ben de mutlu oluyorum.
Denizde mavim, ormanda yeşilim var mı? Eşim benzerin ah Antalya'm, güzelim. Beyni özürlü müdür seni kirletenin? Evet, işte bu yazı Antalya'da Güllük Caddesi üzerinde bir simit tezgahının üzerine asılmış durumda.
Bu şiir aslında benim Antalya aşkımın kelimelerle şiire dökülmüş hali ve insanlarla paylaşmak istediğim bir şiir, bir dörtlük. Zor bulur bir yer, bir e, memlekette yaşıyoruz, şanslıyız o yüzden. Ah Antalya'm güzelim, beyni özürlü müdür seni kirletenin? Yani böyle bir doğayı, yani insan nasıl kirletemeye, evinin ortasına acaba çöp atabiliyor muyuz? Evimizin ortasına sigara izmaritini atabiliyor muyuz? Ama nasıl kıyılıyor şu yeşilliğe?
Ayrıca gündeme özel şiir ve sözlerini paylaşan simitçi Zafer Yener, Cumhurbaşkanlığı seçimleri için de müşterilerine mesaj verdi.
Denize değil, sandığa gibi böyle de bir şey olabilir. Ya ona benzer bir şey yazmak istiyorum buraya yarın.